Şimdi toplantıya girerken bilgi aldım. İsveç'teki savcı bunların cezalandırılmayacağını söylemiş. Bunların yaptığı işin önce bir hakaret davası olarak ele alınabileceğini, bu şekilde bir inceleme yaptıklarını ama bu inceleme neticesinde de herhangi bir şekilde bunların cezalandırılmayacağını söylemiş. Demek ki bu savcının açıklamasından şu çıkıyor. İsveç'te isteyen terör grubu istediği eylemi yapabilir. Dost ülkelerin ve ileride müttefik olmayı düşündüğü ülkelerin devlet başkanlarını ölümle tehdit edebilir. Ve İsveç bu terör yandaşlarının propaganda merkezi olarak kendisini konumlandırır. Bu durumda İsveç Başbakanı'nın şunu düşünmesi gerekiyor ve İsveç otoritelerinin şunu düşünmesi gerekiyor. Sizin NATO gibi bir güvenlik örgütüne üye olma girişimlerinizi sabote edecek kadar, siz buna sabotaj diyorsunuz, eylem yapabilenler karşısında yargınızın bunda cezalandırılacak bir durum yok demesi bambaşka bir tablo ortaya çıkarıyor. Demek ki terörle mücadele konusunda ve teröre yaklaşım konusunda siyasi otoriteyle yargının yaklaşımı arasında tamamen birbirine zıt ve bu açıdan bakıldığında da İsveç'in milli çıkarlarına aykırı bir durum var. Bu durumda baştan beri ne söyleniyordu? Deniyordu ki İsveç'in yasalarını buna göre revize etmesi lazım, değiştirmesi lazım. Bizimle Türkiye ile yaptıkları müzakerelerde de terörle mücadele konusundaki yasalarını ciddi bir şekilde revize edeceklerini ve daha güçlü bir hale getireceklerini bir takım söylemişlerdi. Bir takım adımlar attı ama ortadaki tablo budur. Şimdi burada şunu da açık ve net bir şekilde söylemek lazım. İsveç'te, başkentte terör gruplarının birer hafta arayla 10 tane 15 tane eylem yaptığını düşünün. Ve bu eylemlerin her birinde bir Avrupa Birliği üyesi ülkenin başbakanlığı ya da devlet başkanlığı onun sahte bir maketini yaparak onun asıldığı bir gösteriyi bizim Cumhurbaşkanımıza yaptıkları gibi o terör gruplarının yaptığını düşünün. Bir hafta, bu hafta Almanya ile ilgili yapıyorlar. Gelecek hafta Hollanda ile ilgili yapıyorlar. Öbür hafta Avrupa Birliği'nin diğer bir ülkesi Fransa ile ilgili yapıyorlar. Ülkelerin ismi önemli değil. İsveç buna müsaade eder mi? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Söz konusu bile olamaz. Ya da herhangi bir yerde terör gruplarından bir tanesinin başka bir ülkede İsveç'i yönetenlerle ilgili onların sahte maketlerini yaparak onların asıldığı bir gösteri ortaya koyduğunu düşünün.
İsveç'in buna dönük tepkisi ne olur? Üstelik de iki büyük siyasetçisini suikasta kurban vermiş bir ülke olarak buna tepkisi ne olur? Tablo açıktır. Bu yapılan şey ilkesel bir şey değildir. Bu konudaki çifte standart açıktır. Bütün bunlara rağmen Türkiye İsveç'in NATO üyeliğine olumlu baksın diyenlerin şunu düşünmesi gerekir. Düşünün, İsveç diyelim ki bir NATO üyesi olsa, orada Türkiye'nin de bulunduğu masada İsveç'le beraber veya benzer ülkelerle beraber teröre karşı nasıl ortak belge üretebiliriz? Teröre karşı mücadele konusunda nasıl yeni kararlar alacağız? NATO bundan sonra nasıl davranacak? NATO üyesi ülkeler bundan sonra nasıl davranacak diye bir tartışma yapıldığını düşünün. Ama o sırada da NATO üyesi ülke de sizin devlet başkanınıza dönük bir suikast modellemesi yapılıyor. Bu hiçbir yerde kabul edilemez. Türkiye Cumhuriyeti bunu kabul etmez. Dolayısıyla burada bir kere daha söylüyorum. Türkiye'nin yaklaşımı, bizim yaklaşımımız tabii ki NATO'nun genişlemesinden yanadır. Hele de ortaya çıkan tablo, dünyadaki yeni tehditler, dünyada giderek asimetrik tehditlerin daha çok artması ve tehdit yelpazesinin giderek genişlemesi ve derinleşmesi, NATO'nun genişlemesini önemli bir gündem maddesi olarak önümüze koymaktadır. Biz de NATO'nun genişlemesini destekliyoruz prensip olarak. Ama burada terörle mücadele konusunda işbirliğinin artması ve bu konuda da ilkeli bir yaklaşım sergilenmesi şartıyla. Şimdi bazı müttefiklerimiz zaten NATO'nun içerisinde çeşitli terör gruplarına destek veriyorlar. İşte Fransa örneğindeki yargı sürecini anlattım. Amerika'nın PKK, YPG, PYD'ye verdiği destek ortada, başka ülkelerin verdiği destek ortada. O zaman bu NATO'nun içini boşaltmak anlamına gelir. NATO'yu önemsememek anlamına gelir ve kolektif güvenliğimizi tehdit etmek anlamına gelir. Çünkü NATO'nun ilkesi birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için ilkesidir. Ama bizim ülkemizi tehdit eden, askerimize, vatandaşlarımıza saldıran bir terör grubunu siz himaye ederseniz, onun ülkenizde maddi kaynak elde etmesine izin verirseniz, o zaman burada müttefiklik diye bir şeyden bahsedilemez.